Benim ilk sunacağım makale aslında Medscape'te yayınlanan bir tarz röportajla bir psikiyatristin, Doktor Sanjay'ın telepsikiyatri ile ilgili önerileri üzerine yazılmış bir röportaj makale. Bunu aslında bir sunum olarak hazırlıyor. Nevzat hocamız Kasım ayında kendisi okuduktan sonra da grupta paylaşmıştı. Ben de onun üzerine bir hazırlık yaptım. Telepsikiyatri ipuçları ile ilgili ama öncelikle ben telepsikiyatrinin birazcık geçmişine dair konuşmak istiyorum. Telepsikiyatri aslında son dönemlerde çok popüler olmakla beraber geçmişi baya baya eski. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Lancet'te tele aslında tele olarak bahsediliyor. Nasıl bahsediliyor? bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Graham Bell tarafından telefon icat ediliyor. Hemen aynı yıl içinde de Lancet'te telefonun e, gereksiz doktor konsültasyonlarını, gereksiz doktor ziyaretlerini azaltabileceğine dair bir yazı yazılıyor. Bu aslında teknolojinin tıpla beraber kullanılmasına dair ilk cümlelerden bir tanesi. bin dokuz yüz altı yılı da önemli. William Einthoven belki biliyorsunuzdur. Elektrokardiyogram yani E K G'nin mucidi kendisi. Aynı zamanda bir fizyolog. William Einthoven bin dokuz yüz altı yılında E K G'yi icat ettikten sonra telefonu kullanarak E K G değerlendirmesi yapıyor. Yani kendisinin bulunduğu yerden başka bir yerden kendisine bilgi verilerek E K G'yi değerlendiriyor. Ardından bin dokuz yüz yirmi dört yılında solda gördüğünüz Radio News diye bir derginin kapağı. Bu kapakta geleceğe dair bir öngörüde bulunuyor. Kapakta gördüğünüz hasta bir çocuk. Karşısında ekranda bir doktor var. Doktor boğazını görmeye çalışıyor. Yan tarafta da o cihazda e, tıbbi kayıtların, tıbbi değerlendirmelerin e, bulunduğunu görüyorsunuz. Yukarıdan bir ışık geliyor ve çocuğun boğazını doktorun karşısındaki ekrana yansıtıyor. Bu hakikaten hoş bir görüntü. bin dokuz yüz yirmi dört yılında acaba radyo üzerinden bir doktor konsültasyonu olabilir mi şeklinde bir e, geleceğe dair tekrar bir çıkarımda bulunuyor. Ama esas telepsikiyatri, teletıp da deniliyor ama bizim alanımızda telepsikiyatri olarak telaffuz edilen ve teletıbbın da en önemli ilk basamağı bin dokuz yüz elli yedi ve bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında Nebraska Psikiyatri Enstitüsü'nde gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz hanımefendi orada dekan Reba Benshater. Küçük resimde gördüğünüzde aynı zamanda hastanenin sorumlusu kişi Cecil Whitson. İkisi de psikiyatri hekimi. Kendi aralarında yaptıkları görüşmelerde teknolojiyi kullanarak, yani o dönemde televizyonun kullanıldığı dönemde televizyonu kullanarak psikiyatriyle ilgili neler yapılabilir diye tartışıyorlar. Ve hastanenin içine bir stüdyo kuruyorlar.
Farklı eyaletteki dört tane hastaneye bu e, stüdyodan tek yönlü kapalı devre televizyon sistemiyle e, psikiyatri eğitimi sağlıyorlar. O esnada o hastanelerde psikiyatri eğitimine dair gerekli e, hocalar yok. Hocalar olmadığı için de oradaki doktorların eğitimini kapalı devre televizyon sistemiyle sağlıyorlar. Aynı zamanda grup terapileri için de böyle bir e, yöntemi kullanarak bir çözüm üretebilir miyiz diyorlar. Hakikaten çok e, geleceğe dair yine böyle bir öngörü. E, Reba Benshatter'ın New York'ta bu e, kullanmış oldukları teknolojiye dair verdiği bir e, kongrede, bir sunumda şöyle bir cümlesi var. Biz artık psikiyatride kullandığımız tedavi yöntemlerinde İkinci Dünya Savaşı'nın öncesinde kalan herhangi bir tekniği kullanmıyoruz. Kullandığımız tedavi tekniklerinin on tanesinin yedi tanesi artık yeni teknolojiler. Biz artık yeni teknolojilere uyum sağlamalıyız diye bir cümle kullanıyor bu hanımefendi. Devam ediyor. Sağda gördüğünüz bina yine az önce bahsettiğim Nebraska Psikiyatri Enstitüsü. Onlar bir adım daha ileriye götürüyorlar. bin dokuz yüz altmış üçte şunu yapıyorlar. Başka bir eyalet psikiyatri hastanesine bu sefer kapalı devre çift yönlü televizyon sistemi kuruyorlar. Kapalı devre çift yönlü televizyon sisteminde amaçlanan şey aslında karşılıklı olarak hastaların konsülte edilebilmesi. Hem nörolojik muayene yapılıyor, hem psikiyatrik muayene yapılıyor bu kapalı devre televizyon sistemi kullanılarak, hem de doktorlar birlikte e, vakalarını tartışma şansı buluyorlar. Aralarında iki hastane arasında da yaklaşık iki yüz kilometrelik bir mesafe var. Bunun ilk adımını öncelikle hastanenin hemen karşısındaki anatomi binasıyla yapıyorlar. Anatomi binasında başarılı olduktan sonra iki yüz kilometre ötedeki diğer psikiyatri hastanesinde de bu teknolojiyi kullanarak eğitimlerine devam ediyorlar. Bunlar telepsikiyatrinin ilk e, taşları, ilk e, tuğlaları. Böylelikle bir e, bizim son dönemde kullandığımız, aslında düşündüğümüz, aslında bundan altmış yıl önce de gündemde olan bir teknoloji gelişmeye başlıyor. Uluslararası ilk kullanımdan bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ermenistan'da çok büyük bir deprem oluyor. Bu depremde yaklaşık altmış bin kişi vefat ediyor. Burada enteresan aslında Soğuk Savaş'ın devam ettiği dönemler bir yandan ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ndeki doktorlarla NASA'daki bilim insanları arasında bir iletişim sağlanıyor. Ermenistan'daki insanların tedavisine dair Amerika'daki doktorlardan, özellikle psikiyat-, plastik cerrahlardan, dahiliye hekimlerinden ve e, travmaya dair değerlendirme için de psikiyatri hekimlerinden konsültasyonların yapılıp yapılamayacağı konuşuluyor. Çünkü bölgedeki deprem sonrasında hekim sayısı ciddi anlamda azalıyor ve oraya ulaşım zorlaşıyor. O esnada e, Amerika Birleşik Devletleri'de, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de işte o dönemin yıldız savaşları olarak adlandırılan uzayda yeterli miktarda uyduya sahip olma, uzaya insan götürme konusunda birbirleriyle yarışıyorlar ama burada bir işbirliği içine giriyorlar. Resimde görüyorsunuz DOMSAT ve Intelsat uyduları kullanılarak Amerika'daki belli eyaletlerdeki hastanelerdeki hekimler ve Moskova'daki ve Ermenistan'daki hekimler karşılıklı buradaki yaralanan kişilere, yaralanan kişilerin konsültasyonu için Telemedicine Space Bridge Project'i kullanıyorlar. Yani uydular vasıtasıyla anlık görüntü ve ses paylaşımı yapılıyor. Bu teknoloji sayesinde de oradaki hastaların tedavileriyle ilgili karşılıklı fikir alışverişi yapılıyor. Bu da ilk uluslararası teletıp ve telepsikiyatrinin kullanılması olarak tarihe not düşülüyor. Günümüzde ne oluyor? Günümüzde aslında iki bin yirmide pandemiyle beraber burada PubMed'de ben telepsychiatry olarak bir araştırma yaptırdım ve yayınlanan makalelerin yıllar içindeki değişimini bir gö- görmek ve göstermek istedim. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan iki bin yirmilere gelinirken sayı yavaş yavaş artıyor ama aslında en önemli pik bizlerin de şahit olduğu pandemi dönemi. Pandemi döneminde iki bin yirmide iki yüz otuz dokuz makale var, iki bin yirmi birde iki yüz otuz dört, iki bin yirmi ikide de yüz doksan yedi makale var. Yani oradaki pik yavaş yavaş düşüyor ama önceki yıllara göre inanılmaz bir artış. Çünkü neredeyse bizim de hayatımızın içinde, polikliniklerimizin içine telepsikiyatri hızlı bir şekilde iki bin yirmide giriş yapıyor. Telepsikiyatri ne sağlıyor? Başka türlü mevcut olamayacak ruh sağlığı uzmanlık hizmetlerine erişimi iyileştirmeyi sağlıyor. Yani kırsal alanlarda özellikle e, psikiyatri hizmetinin sunulması konusunda yardımcı oluyor. Bakımı, psikiyatrik bakımı değerlendirmeyi hastanın bulunduğu yere götürme şansını ortaya çıkartıyor. Yani hastanın gelişi de olabilecek sorunları ortadan kaldırıp bakımı hastaya götürüyor. Acil servise gitme ihtiyacını azaltıyor. Yapılan çalışmalarda da bu gösteriliyor. Müdahaledeki gecikmelerin azaltılmasını sağlıyor. Psikiyatrik müdahaledeki gecikmeler telepsikiyatri sayesinde azalıyor. Bakım ve takibin sürekliliğini sağlıyor. Bunu artık bizler de kendi klinik ortamımızda görebiliyoruz. Yani yurt dışındaki hastalarımızı dahi telepsikiyatri sayesinde e, rahat bir şekilde işte uçak yolculuklarına ihtiyaç duymadan, onun Türkiye, onların Türkiye'ye gelmesine ihtiyaç duymadan görme şansı e, sağlayabiliyor. E, danışanlar tarafından bakacak olursak e, doktorunu görebilmesi için örnek veriyorum işten izin alması gerekiyor ya da çocuğu varsa çocuğunun bakım hizmetini düzenlemesi gerekiyor. Bunların azaltılmasını da sağlıyor aynı zamanda telepsikiyatri.
Ulaşım sorunu veya uzun yolculuk ihtiyacı gibi az önce de bahsettiğim ulaşım engellerinin azaltılmasını da sağlıyor. Stigma bariyerleri de var. Yani psikiyatri doktor, psikiyatriste gitmek, psikiyatri hastanesine gitmek, orada bulunmak gibi bir stigmatize edici durumun ortadan kaldırılıp kişinin bulunduğu ortamda, bu evi olabilir, iş yeri olabilir, birazdan bahsedeceğim, belki arabası olabilir ama e, psikiyatristiyle, ruh sağlığı profesyoneli, profesyoneliyle görüşmesini sağlıyor. Hocamızın yolladığı makale e, Doktor Sanjay Gupta'ya ait. Kendisi New York'ta çalışıyor. Bir psikiyatri hekimi, bulunduğu e, hastanedeki e, başhekim sıfatında. Kendisinin yirmi birinci yıllık psikofarmakoloji güncellemesi toplantısında yaptığı bir sunumdan alınıyor. Birazdan bahsedeceğim üç dört slide. Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum. Doktor Gupta diyor ki sanal vizitler aslında birebir yüz yüze yapılan vizitlerin standartlarında olmalıdır diyor. Yani en büyük yanılgıyı şöyle değerlendiriyor. Yani sanal terapi, telepsikiyatri daha az resmi ya da daha az formeldir düşüncesi tehlikelidir diyor. Ve hastayla hekimin bir araya geldiği ortam mahrem bir ortamdır ve bu mahrem ortamın kutsallığının sulandırılmaması gerekir diyor. Bahsetmiş az önce bahsettiğim sunumda. Burada kullanılan bir terim var. Bunu daha önce de duymuştum. Aslında benzer şeyleri ben de yaşamıştım. Sizler de muhtemelen yaşamışsınızdır. E, telepsikiyatri esnasında, görüşme esnasında bazen hastalar arabalarında olabiliyor. Burada aslında anladığım kadarıyla bu eleştirel olarak kullanılan, yani telepsikiyatri arabadaki hastayla görüşmek ne kadar etiktir, ne kadar uygundur? Buna dair bir cümlesi de var. Aslında kimi zaman diyor ki eğer kişi ailesinin yanındaysa, iş yerindeyse ve uygun ortamı odasında bulunduğu yerde sağlayamıyorsa arabasının ön koltuğu, yani arabasının içinde olmak ve orada hekimiyle, psikoloğuyla ya da ruh sağlığı profesyoneliyle görüşmek ona uygun mahremiyeti sağlıyorsa arabalardaki hastalar terimi de kabul edilebilir diyor. E, şunu da söylüyor, eğer psikiyatrist hastanın tarafındaki durumu olanağı kontrol edemiyorsa kendi tarafında her daim profesyonel olarak kalmaya devam etmeli. Yani az önceki slaytta bahsettiğim e, bulunduğunuz yerin e, aslında standardının sanal vizitler esnasında da değişmemesi gerekiyor. Siz hastanın tarafındaki durumu, odayı, yeri düzenleyemiyorsanız orayı düzenleyemiyorum, benim şartlarımda da işte düzensizlik olabilir düşüncesi aslında bir tuzaktır diyor. Sizin bulunduğunuz tarafta gerekli azami görüşme şartlarının sağlanması gerekiyor. Görüşmenin ilk dakikaları gerekli güveni sağlamak için önemli. Çünkü ilk dakikalarda danışanın sizinle ilgili görüşleri, düşünceleri ortaya çıkmaya başlıyor. Seansın başındaki profesyonel bir yaklaşım, kendinden emin bir ton, ses tonu karşınızdaki kişiye güven veriyor. Yani yüz yüze olamadığı, olamadığı için tedirgin olabilecek kişi, hasta, danışan, sizden alacağı o sakin, profesyonel yaklaşımla aslında yüz yüze görüşmeye göre çok daha farklı bir durum ortaya çıkan telepsikiyatri esnasında o uyumu sağlayabilir şeklinde bahsediyor. Seans boyunca da profesyonelin sakin ve ılımlı olması önemli. Bu, bu aslında konuda çok önemli. Bunları aslında bizlerin de dikkat etmesi gerekiyor telepsikiyatri esnasında. Özellikle ileri yaştaki kişiler e, teknolojik cihazları kullanırken sorunlar yaşayabiliyorlar. Yani bağlantıyı sağlama, kendisine atılacak, örnek veriyorum bu Zoom linki olabilir ya da WhatsApp üzerinden görüşme olabilir ya da farklı bir platform olabilir. Nasıl bağlanacağına dair aydınlatılması gerekiyor diyor. Ve görüşme esnasında herhangi bir teknik sebeple görüşme sonlanırsa tekrar nasıl bağlanabileceğini de görüşmenin başında danışana iletmek, tekrar ona hatırlatmak gerekiyor şeklinde üzerini çiziyor. Ee, klinisyenin hastanın nasıl bir ortamda, nerede olduğunu bilmesi gerekir diyor. Bu konuda çok haklı çünkü olur da görüşme esnasında danışanın bir intihar söylemi ya da intihara dair bir aksiyonu olacağını bilmekle beraber eğer böyle bir bilgi gelinirse e, hızlı bir aksiyon almak gerekebilir. O yüzden nerededir, nerede bulunmaktadır, e, buna dair görüşmenin başlarında bilgi almanın uygun olacağını belirtiyor. Bu son slaytım e, HIPAA'dan bahsediyor aynı zamanda e, doktor. HIPAA e, Amerika'da Health Insurance Portability and Accountability Act, onun kısaltılması. Bu Türkiye'de aslında kişisel verilerin korunması yasasına denk düşüyor. HIPAA bin dokuz yüz doksan altı yılından beri sağlık sektöründeki bilgi güvenliğini sağlayan bir yasa. Yani e, oradaki eyalet sisteminde kişilerin e, bilgilerinin e, sağlık sigorta şirketleri ve hastaneler arasındaki paylaşımı esnasında farklı eyaletlerdeki yasaların birbirleriyle uyum içinde olmasını sağlayan bir e, federal yasa. Türkiye'de de bu, bu son dönemlerde bizim de bildiğimiz kişisel verilerin kanunu, kişisel verilerin korunması kanunu olarak biliniyor. E şimdi biz genellikle hastanemizde Zoom platformunu kullanıyoruz. Zoom üzerinden görüşme yapıyoruz.
Orada Amerika'da online görüşmenin sağlanacağı farklı platformlar var. Ben sunumu hazırlarken baktım, yaklaşık on on beş tane online görüşmeyi sağlayan, bu psikolog için de olabilir, psikiyatrist için de olabilir, diğer tıbbi branşlarda da olabilir. Bu hizmeti ticari anlamda sunan farklı platformlar var. Uyarısı şöyle: kullandığınız online platformun bu HIPAA yasasına uygun bir şekilde e, datayı koruyabiliyor mu? Yani görüşmeyi enkripte edebiliyor mu? Şifreliyor mu? Başka bir kişinin görüşmeye dahil olmamasını, o görüşme içinde bulunmamasını ya da kaydediliyorsa bu görüşmelerin uygun şekilde kaydedilip kaydedilmediğine dair gerekli azami önlemin alınmasına dair bir paylaşım da var kendisinin.